Merhaba Şevval.
Merhaba.
Bugün sana yeni bir sorum var.
Dilersen önce bir kahve al, sonra ofise geçelim. Umut, bugün ne hakkında konuşmak istersin?
Bugün giriş özet beyanından bahseder misin biraz?
Tabii giriş özet beyanından bahsedebilirim. İngilizce adıyla Entry Summary Declaration. Kısaca söylemek istersek ENS. Türkçe'de genellikle ENS olarak biliniyor. Yani biraz karmaşık bir konu.
Peki biz bu videoda ne söyleyeceğiz?
Bence biz ENS diyelim. ENS Entry Summary Declaration adı üstünde giriş özet beyanıdır. Taşınacak olan malın Avrupa Birliği sınırlarına girebilmesi için bu belgenin sunulumu zorunludur. Peki bu beyanı hangi amaçla sunuyoruz? Sen sormadan hemen ben cevap veriyorum. Avrupa Birliği'nin güvenlik ve emniyet amaçlı risk değerlendirmesinin malın gümrüğe ulaşımından önce yapılabilmesidir. Ve bu sebeple de giriş özet beyanı taşınacak olan malın, taşıyıcının bütün bilgilerini eksiksiz olarak içinde barındırmalıdır.
Peki bu beyanı sadece gemi taşımacılığında mı kullanıyoruz?
Evet, aslında böyle bir algı var ama cevabım hayır. Giriş özet beyanını her türlü taşımacılıkta sunmak zorundasınız. Yani bunu sadece deniz taşımacılığıyla sınırlandıramayız. Bu beyandan kısaca bahsettik. Eğer buraya kadar her şey tamamsa şimdi birazcık detaylara geçelim. Giriş özet beyanı Avrupa Birliği'nin Import Control System adı verilen sistemine direkt taşımacı tarafından veya taşımacı adına başka biri tarafından elektronik ortamda sunulur. Bu beyanı Avrupa Birliği topraklarına ilk olarak hangi gümrük idaresinden girecekseniz o gümrük idaresine sunmanız gerekir. Bu beyanın sunum süresi taşıma yöntemine bağlı olarak değişmektedir. İlgili yönetmeliklerden sunum sürelerine ulaşmanız mümkün. Deniz taşımacılığı ile örneklendirmek istiyorum. Roro ile yapılan taşımalarda Roro gemisi varış limanına ulaşmadan 2 saat önce beyanı göndermeniz gerekmektedir.
Peki Şevval, RORO nedir?
Dilersen Roro'yu bir sonraki videomuzda detaylıca anlatalım. Eğer sizin de lojistik hakkında merak ettiğiniz şeyler varsa bu soruları sorduğumuz, üstüne bir de cevapladığımız bu videoları takip edin. Cevaplara ulaşmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.